Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar patlayan videomun ikincisini çekiyorum arkadaşlar. Patlayan video derken hani izlenmesi çok izlenen arkadaşlar. 1300 min 1200 mine like aldı. Bir de 51 bin mi 52 bin mi ne görüntüleme aldı arkadaşlar. Çok teşekkürler desteğinizden dolayı. Ben de bu videonun ikincisini çekiyorum arkadaşlar. Daha güncel bir şekilde yani. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bu videoda 2 dakika içerisinde 50 milyon para nasıl kasılır onu göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel, çok kolay ve basit bir taktik arkadaşlar. İlk başta arkadaşlar car parking'e giriyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Şu gördüğünüz kısımda var ya bak. Evet, orası işte. Bakın orada işte böyle hediye veriyor arkadaşlar size böyle birinci günde bir para veriyor. Sürekli genellikle para veriyor. Bazen karakter verebiliyor. Benim bütün karakteri açık olduğundan dolayı bir sıkıntı, bana karakter çıkmaz çünkü benim bütün karakterlerim açık zaten. Bazen araba çıkabiliyor. F90 çıkabiliyor. Neydi? Renkli var ya, renkli lamba. Ya abi dur bir dakika, söyleyemedim. Arkadaşlar renkli var ya, hani renkli far, aynen renkli far. İşte smoke yani renkli duman. Arkadaşlar bunlar hepsi bu hediye kısmından çıkabilir. Ama şimdi bunun bir süresi var arkadaşlar. Bu süreyi ortada nasıl kaldırabiliriz ona göstereceğim arkadaşlar. Oradan bir sürü para kazanabilirsiniz. Hediyeler kazanabilirsiniz. Şimdi onu bir göstereyim arkadaşlar. Bakın. Ayarlardan arkadaşlar tarih ve saat arkadaşlar, tamam mı? Oraya giriyorsunuz. Tarihinizi arkadaşlar, tarihinizi bir gün sonraya alıyorsunuz. Ben yanlış söylemişim. Bir gün önceye alıyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Bugün 22 Haziran. Ben 23 Haziran alıyorum arkadaşlar. Tamam diyorum. Ve arkadaşlar oyuna tekrardan giriyorum arkadaşlar. Şu şekilde oyuna tekrardan giriyorum. Hiçbir şekilde hile değilim bu arada. Play Store'dan yükledim oyunu. 2 dakika içerisinde güzel bir para kasabilirsin arkadaşlar. 50 milyon. Yani bakın arkadaşlar bak, günü uzattık ya. Oyun yarın anladı. Yani biz aslında 22 Haziran'dayız ama oyun 23 Haziran olarak algıladı. O yüzden arkadaşlar hemen arkadaşlar hediyemizi verdi. Bakın para verdi. Bunu sürekli yapın arkadaşlar, tamam mı? Baya böyle hızlı hızlı yaparsınız arkadaşlar. Baya para kasarsınız. Sonra oyun arkadaşlar giriyorsunuz arkadaşlar. Tekrar böyle oyuna gidiyorsunuz.
Günü böyle sürekli uzatıyorsunuz arkadaşlar. Ve güzel bir para kasıyorsunuz arkadaşlar. Böylece 50 milyon sizin de olur. Bir sürü arabanız da olur. Bir sürü karakterleriniz de olur arkadaşlar. Karakter yani oyun karakterleri arkadaşlar. Onlar da açılıyor. Gördüğünüz gibi 110 bin lira geldi mesela. Sürekli farklı farklı değişiyor arkadaşlar. 25 Haziran alıyorum. Çıkıyorum. Oyunu böyle full kapatıp ondan sonra girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa algılamaz. Giriyorum tekrar. Böyle para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Yani para kazandıktan sonra hepsini harcarsınız güzel bir şekilde, tekrar paranızı kasarsınız. Çok kolay arkadaşlar ya. Böyle alıyorsunuz böyle beleş para yani, hiç uğraşmıyorsunuz. Şöyle işte öyle <laughs> oyunun bir hilesi midir, bug'ı mıdır ne işte bir şey yani. Giriyoruz oyuna. Ha, günü ilerlettik. Sürekli böyle günü ilerletirseniz, bak konuşamadım. Arkadaşlar sürekli böyle günü ilerletecekseniz, abi ben konuşamıyorum ya, çıldıracağım en sonunda. Arkadaşlar sürekli böyle günü ilerleteceksiniz ve sonra arkadaşlar paranızı alacaksınız. Get gift'ten yani hediye kısmından. Tekrar ben tarihi doğruyu alayım arkadaşlar. Doğru tarihi alayım. Abi niye konuşamıyorum sürekli? Video geçince bir heyecan geliyor ya. Normalde konuşabiliyorum arkadaşlar doğru düzgün. <laughs> Ya şey olmasın yani, yanlış anlaşılmasın. Normalde konuşabiliyorum doğru düzgün. Şöyle normal ben geri tarihimi aldım arkadaşlar. Paranızı aldıktan sonra tarihinizi geri almayı unutmayın arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani. Abi bir dakika. Evet arkadaşlar, bu videomdan bu kadardı. Dediğim gibi böyle güzel bir taktikle para kazanabilirsiniz. Sonra tarihinizi geri doğru yapın ha. Unutmayın tarihinizi. Sonra tarih yanlış olur bak, internete falan giremezsiniz. Öyle bir şey var. Tarihinizi böyle bayağı ilerletip 2021'e getirirsiniz. Yani internete falan giremezsiniz orada. Yani yanlış bir tarihe girersiniz. Saat de aynı. Yani geri alın ya arkadaşlar. Tarihlerinizi doğru yapın. Paranızı aldıktan sonra tabii. Arkadaşlar bu videomda sizlere 2 dakika içerisinde nasıl böyle güzel bir 50 milyon para nasıl kasılır onu gösterdim. Ben 50 milyon para kasmadım çünkü videodayım sonuçta. Ama siz çok böyle uğraşıyorsanız böyle güzel bir 50 milyon kasarsınız. Yani kastıktan sonra da harcarsınız arkadaşlar. Harcarsınız. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. En önemlisi bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açtıktan sonra yeni videoyu bekleyin arkadaşlar. Yeni video geldikten sonra tıklayın, izleyin, like atın, bildirimleri açın, abone olun, yorum atın.
Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Çekemeyen anten taktırsın arkadaşlar. Bizi çekemeyen anten taktırsın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay arkadaşlar.
Çekemeyen taktırsın, koca bir anten yaptırsın, kendinden bir ben söylersin.